Bacılarım şöyle kaymağımı yapacağım. Midye baklavasının içinin kaymağı. Bir su bardağı dolusu süt, iki buçuk yemek kaşığı irmik, şöbiyetlerde, ondan sonra böyle baklavalarda kullanılan kaymak. Şeker kullanmayın. Çoğunda şeker kullanıyorlar. Tam iki buçuk yemek kaşığı irmik koyuyorum. Bunu güzel bir karıştıra karıştıra pişireceğim. Kıvamı koyulana kadar. Ondan sonra da sürekli karıştıracağım. Yüz tutmaması için altını yakayım. Piştikten sonra yüz tutmasın, kabuk bağlamasın. Heh. Hemen pişireyim. Klasik su bardağı değil. Klasik su bardağından az bir, bir tık büyük bu. Yani o iki yüz milim alırsa bu da iki yüz elli milim alıyor. Ben şöyle soba tepsisi var ya, ondan yapacağım baklavamı. Midye baklavamı. İçine gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Heh, bu bir pişsin. beş dakikada pişiyor zaten, bir su bardağı ya. Çok çabuk pişiyor. Hemen pişti bile bacılarım. Bakın. Aynı puding gibi hemen kıvam aldı. bir iki dakika böyle pişsin, kapatacağım. Kıvamı da iyi oldu. Hı. Böyle çay kaşığıyla ya da tatlı kaşığıyla birer tane koyacağız. Çay kaşığı da olur, tatlı kaşığı da olur. Altı kısık, kısık ayarda pişiyor. Koyulunca altını kıstım, hemen kısık ayarda. İyi bence pişti. Altını kapatayım artık. Hı, kapattım.
Bunu karıştırayım ki yüz tutmasın, kabuk bağlamasın. Yüz diyorum hep. Bunun içine bir yemek kaşığı kay-, şey, gerçek kaymak var ya, o da çok yakışıyor. Ama bizim evde olmadığı için ben sadece böyle yaptım. Yapmak isterseniz size de fikir olsun. Cümleten selamünaleyküm bacılarım. Evimize, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Uyuyup uyandıran Rabbime binlerce şükürler olsun. Bugün de uyandık. Bugün de şöyle evleri derledik, topladık. Akşamdan bir hamur yoğurdum, baklavalık. Hamur yoğurdum azıcık, beş tane. Şöyle küçücük bir zoba tepsim var. Bunlar hep zoba tepsisi diye geçer. Halbuki tepsi de soba tepsisi diye geçer. Niye öyle diyor bilmiyorum. Şöyle güzel bir pamuk gibi bir hamur yoğurdum. İçine neler kattım. Yaptığın şeyleri tam detaylı söyle Rabiş. İzle yok, sessiz izle yok diye yazan bir tane takipçim var. Allah razı olsun. Daha onu da biraz önce gördüm. Bunun içine iki yemek kaşığı sirke, bir tutam tuz, bir su bardağı süt, bir su bardağı su, bir tane de kabartma tozu, alabildiği kadar da un koydum. Yani birer su bardağı sütüne su, yağ neyim koymadım. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yesir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayır. Şöyle. Çocuklar okula gitti. Onlar gidime gidim de başlayayım dedim. Halbuki onlar sabah gitti de. Sabah valla pek soğudu hava. Onları götürdüm geldim. Evleri derledik, topladık. Ondan sonra öğlen oldu hemen, dandimeden öğlen oluyor. Bir melemen yaptım. Emine öğlen yemeğine gelmedi. Kayrağım da geldi. Ey. Benim adam da burada oturuyor, bana bakıyor. Selam bir takipçilerimize. <laughs> Öyle elini kaldırır seni görmezler. Şşt, adamım. Sana diyorum. Nişastayla neyimi açmıyorum. Normal ununla açıyorum. Midye ve baklava bu. Hı. Şöyle incecik açalım. Akşamdan yoğurursanız böyle kendiliğinden yardımcısı oluyor. Böyle çok kolay açılıyor. Hemen açılıyor, açılıveriyor. Hiç yormuyor. Zaten az da bir de ıspanaklı börek yapacağım. Ispanaklı kor böreği yapayım dedim. Şöyle incecik. Onda ıspanağı nereden bulayım incik dedim.
Hamurum çok yumuşak. Sanki hemen yırtılıverecek gibi. Çok basınca da kıvrışıyor ana. <clears throat> Şerbetimizi de yaptım. Şerbete de üç buçuk su bardağı şeker, üç, dört su bardağı su koydum. Onu da yaptım. İçine de küçücük bir limon çiğittim, kestim attım. Oklavam da küçük gelecek. Böyle incecik açıyor tabii ki ama açıyorum da unu az atıyorum. Unlu olmasın diye bu da yapışacak. Heh. Okulcular mı dağılıyor? Saat iki buçuk oldu mu ki? Allah, la ilahe illallah ya Rabbi. Sana şükürler olsun ya Rabbi. Şöyle unumuzu azar azar ekleyeceğim. Nişastayla da açılıyor da ben sevmiyorum nişastayla. Oklayı almayacak şey. Hamuru kurutmadan hemen aç kapat aç kapat yaptığımız zaman hamurumuz carı kurur. O yüzden Hah. Yapıştırdık. Neyse fazla yapıştırmadan şöyle bunu hiç oklaya sarmayacağım. Çünkü oklaya sardığım zaman çok yapışacak belli. Şu biraz sonra alayım da. Bunu oklaya sarmaya bile kalmadı. Şöyle bir kıvrıştırayım. Hı. Ekranda nasıl görünüyor bilmiyorum. <clears throat> Şuralardan şöyle kesiyorum. Şöyle birer tatlı kaşığı ceviz koyacağım. Hı. Bilmiyorum bu cevizi ta ne zaman almışsa hiç haberim yok. Dondurucuya atmışım, orada kalmış. Çocuklar okuldan gelmeden bunu yapayım da. Bunları da üzerine kapatayım yeniden. İsraf olmaz. Bu da uyudu bu arada.
Az diye bu şeyi de azıcık yapıverdim. Şöyle tatlı kaşığın ucunda çay kaşığı kadar anca herhalde ölçersek azıcık azıcık koyuyorum. Normalde bu fıstığıyla güzel oluyor. Çam fıstığıyla. Ama ben ceviz kattım. Fıstığa dedim ne gerek ama. Aman. Şöyle. Ha. Ha, tamam. Sıcak sıcak da şerbetini döküvereceğim bunu. Hı. Bunları yapayım. Elimi yıkayayım, kapatamadım. Heh. Ellerimi yıkadım geldim bu arada. Yıkıyorum, geri <laughs> un oluyor hemen. Şurada fazlalıkları da şöyle kesebilirsiniz. Şu görünüşü çok güzel oluyor. Aslında kesmeye de gerek yok da. Ne bileyim, görüntü işte önemli, güzel olması. Kat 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 kat. Hele ki de azıcık yoğurmuşsun anam. Biraz sonrakini daha kibar kibar yapacağım. Bu yapıştığı için şey demedim bunu. Hı. Bakın hele. Şöyle mi göstereyim? Şöyle kat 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 araları iyi oldu. Onu öyle koymuş şunları da. Kurumasın bari. İçine koyun bunları geri.
Hamurum israf olacak diye korkuyorum vallahi. Günah, israf etmeyelim. Cenab-ı Allah da diyor yiyin için israf etmeyin diyor. Cevizleri içinden çıkarayım da. Hı. Biraz sonrakini daha inceye açayım. Hamurum çok yumuşak ya. Bakın yumuşacık duruyor. Hı. Allah çok şükür ya Rabbi. Evde de böyle şeyler yapmayı hiç sevmiyorum. Sanki her yer batıyor gibi. Onun çiziyle, tozuyla. Aslında şöyle bir şeyin olacak. Kiler evin gibi. Orada yapacağım.
Mutfağın da büyük ya.
Ha?
Mutfağın da büyük. Orada yapayım.
<laughs> Mutfakta yapmadım.
Ama çok büyük mutfağımız var. Salon, salonun yarısı zaten mutfak. Bu kadar.
He, Rabiş mutfağa sığamıyor, buraya geliyor.
Halbuki mutfağın buradan geniş.
Ne bileyim ben burada seviyorum anam.
Allah Allah. Lan kendi kendine şey yapıyorsun, ıslanıyorsun ondan sonra.
Hayır, sıdalanmıyorum. Batıyor diye biraz da.
Bak ıslanıyorsun yine.
<laughs> Temizlik yapmak zor geliyor bazen insan.
O zaman mutfakta yapacaksın hatun, hiç konuşmayacaksın. Benim kafamı ağrıtma.
Hayır, senin kafanı ağrıtmıyorum.
Kendi kendine konuşup duruyorum. Beni ıslandırıyorsun ha.
Bak bak. Sen niye sıdalanıyorsun? Ben şurada senin yanına diye geliyorum.
Onu diyecekler.
Sen de giden bana belki bir kahve neyim yapan. Hatununla içen.
Allah Allah. Ya içmeyelim, bırak kahve.
Evet. Niye?
İşte.
Çayı da bir bardak içtim biliyor musunuz?
Ben de bir bar, iki bardak içtim.
Gerçi benim bardak büyük ya.
Hem ıslanıyorum. Hayır. Burada haklıyım. Islanmayacağım. Koskocaman tam salonun kadar mutfağında. Salon kadar.
Tamam bir Eylül konuşmayacağım.
Burada yapabilirdim. Kiler gibi bir yer olacak diyor. Kiler de nerede döneceksin de?
Canım her kiler bir olmaz. Geniş kilerin de olur.
Allah Allah. Kiler şey bir metreye üç metre uzunluğunda bir yer olur. Bilemedin iki metre. Sen koca beş metre, on metre, yirmi metrelik salon da sanıyorum. Şey de aynı. yirmi metreden aşağı değil.
Ne aynı?
Mutfağın. Buranın aynı ölçü.
Mutfak büyük canım. Bizim oturduğumuz evin mutfağı büyük.
Sen tutmuşsun kiler diyor. <laughs>
Dediğime pişman diyorum beni. Demeyeceğim bir daha.
Bakayım. Pişman oldun mu?
Evet.
Allah Allah. Daha bir kamyonda şey gelir.
Ne?
Yorum gelir sana.
Ne için?
Ben konuşuyorum ya burada böyle.
Yok canım.
Kim benim ardıma düşer. Kimi kas, davulun kasnağına vurur.
Bu işi yapıyorsan eleştiriye açık olacaksın.
Yok canım bir şey demem yani. Kimi de davulun kasnağına.
Kötü eleştiriye değil tabii ki de. Yani söyleyecekler tabii.
Yani kendini bilmezler de çok.
Çok.
Ya.
Evde o sanıyorlar bazı insanlar. Şurada iki kelime yazıyorlar. Kötü niyetine de yazan var, iyi niyetine de yazan var. Şöyle içseydim, böyle içseydim.
Çoğunun da elinden kabuklu yumurta inmez. Öyle. Ha gayret.
Çok çabuk yapışıyor hamur. Bak hele.
Niye ki?
Bilmiyorum, çok mu yumuşak oldu acaba?
Orası. Oralarına biraz da un fazla at.
Atıyorum anam. İncecik de oldu da.
Az daha aç.
Az daha mı açayım?
Hı.
Un attıkça şey diyor. Sevmiyorum un atınca da. Bak hemen yapışıveriyor.
İyi o zaman.
Bu neydim ben? Yarısını keseyim şuradan.
Keseceğim. Vallahi. Şey kesme de. Neydi?
Masayı mı?
Hmm.
Kesmem masayı.
Kalın olmuyor mu böyle?
Yok canım. İncelik daha nasıl olsun?
Şey de öyle katlı ya şimdi.
Hı.
O zaman kalın olmuyor mu diyorum.
Hı hı, kalın olmuyor.
Hmm.
Ka- Niye kalın olsun? Çünkü çok büyük oluyor öyle koca yapınca. Ortadan kesmek zorunda kalıyor. Şuralarda kesip de içine mi koysam ki?
Ne öğreneceğim? Biraz daha kalınlaşsın. Katıklansın değil mi?
<laughs>
Kaymağını içine koymadın kaymağını.
Evet bacılarım, şöyle midye baklavam çok güzel olmuş. Aşırı derecede güzel olmuş. İlk sıcağı çıktı. Şerbetini döktüm. Şerbetini soğumasını, yani çekmesini bekliyorum. Görünüş çok güzel. Allah'ım ağız tadına yemeği nasip etsin inşallah. Valla fırın böyle pişiriyor benim fırın. Onda kaç kere döndürdüm. Şu, şu tarafını o tarafa getiriyorum. O tarafını bu tarafa getiriyorum. Çevire çevire pişirdim. Aynı zobanın fırını gibi hissettim. O tepsilerden de çıkarttım. Bir buçuk tepsi, iki tepsi olduydu. Buna tekli düzdüm. Şöyle altı üstü nar gibi de kızardı. Ellerime sağlık. Allah'ım ağız tadına yemeği nasip etsin. Videomu da çekiyordum işte. Şarjı bitti telefonunda. Yani bitmiş. Çekiyor sanıyordum. O da hiç çekmemiş. Aslında her bir tarafı bir de sanki ara ara şey gibi, beyaz tarafı da var gibi. Bunun özelliği de zaten böyle alalı bulalı pişmesiymiş, biliyor musun? Çünkü içinde o şey çam fıstığı var ya, ondan kaymak öyle rengi değişik dururmuş.
Ama bunda çam fıstığı yok ki.
Bunda çam fıstığı yok tabii ki.
Yani.
Bulamadık çam fıstığını. Ceviz kattık aman. Ceviz, ceviz de iyi.
Çam fıstığı var da kırılmamışını istemiyor abi. Kırılmış lazım.
Pahalı anam, pahalı. Vallahi bir bin iki yüz elli T L'ydi.
Tam yerdik geri kalanını da.
Sordum, baktım, sormadım. Baktım bin iki yüz elli T L.
Evet, geri kalanını yerdik.
Şöyle yakın çekimde göstereyim. Bizlere afiyet olsun.
Ama şey barı düşmüş.
Haydi bakalım, ben de bir çay koyayım. Allah'a emanet olun. Siz videomuzu izleyin. Bizim canımız tatlı istedi. Tatlımızı da yaptık. Haydi bakalım.